Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Aselsan'ın hisse teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Ee, bazı aracı kurumlar e, hisseye al e, tavsiyesinde bulunmuş. Yani ben e, daha şu an alım için şu an uygun olduğunu görmüyorum. Şu an için, yani kısa vade konuşuyorum. Şu an için alım için uygun görmüyorum çünkü e, yani aylık ortalama aşağı kesmiş. Yani e, tabii bu çok da kötü bir şey değil ama iyi bir şey de değil. Yani aylık ortalamaların üzerinde seyretmesi hissenin e, yıllık oranlarda yukarı yönlü gideceğini e, bize gösterir. Yani şöyle mesela bakın. Bakın. Aylık ortalama hep destektir yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın yıllar boyu bu şekilde aylık ortalamaları hiç aşağı kesmemiş. Farkında mısınız bilmiyorum. Bakın bakın. Başlangıcından bir şey bak. Burada bir ilk de iki bin on dokuz yılında aylık ortalama yukarı kesiyor ve ondan sonra yukarı doğru hareketler devam ediyor. Şimdi burada e, en son zaten biliyorsun iki bin on sekiz yılında aylık ortalama aşağı kesiyor ve bu artık ne oluyor? iki bin on sekiz ve iki bin on bir yıl boyunca bir ortalama hisse aşağı düşüyor. Yukarı çıkmaya çalışıyor ama sonra tekrar e, şey yapıyor ki devam edemiyor maalesef. Her neyse, şimdi bu Şimdi bu aylık ortalamanın altında seyrediyor ve buna bazı aracı kurumlar al tavsiyesi ne bulunmuş. Acaba elindeki mallara küçük yatırımcıya mı kitlemeye çalışıyorlar? O da ayrı bir muamma yani. Bazı aracı kurumlar buna hissede al tavsiyesi yapmış. E, çıkabilir. Çıkabilir ama yani ben buna şöyle bir şey demiştim. Ee, şunu kapatayım bakın. Daha önce bir ilk önce video çekmiştim buna. Yine tekrar o hattı çizeyim size de ona göre yatırımınızı ona göre yapın arkadaşlar. Yani burada şu an bu hisse burada tutunmaya çalışıyor bakın. Bu hatta. Bu hattı böyle tutunmaya çalışıyor. Ya da kırdı. Şu an tam net çekmedim. Tam net çekeyim de arkadaşlar. Ben de burada en azından e, bunu da fark etmiş olalım. Evet, şunu mıknatıs yardımıyla. Ya sanki aslında trendin altına kırmış gibi gözüküyor bende. Yani ay sonu mum kapa ay sonu mum kapanışı yaptığı takdirde ee, daha net belli olur ama bakın bana göre sanki trendin altında mum kapanışı yapmış da sonra şu dirence değmiş bakın. Neyse, günlükten bakalım. Günlükten bakalım en güzeli.
Yani bana göre trendin altında sanki. Trend kanalının altında gibi duruyor bende. Şunu çekemiyorum maalesef aşağı. Bir miktar daha çekmem lazım ama benim pek fazla hoşuma gitmedi. Ben ee, yani eğer düşerse ee, ben bunun dolar bazına bakmıştım arkadaşlar. Hisse dolar bazına bakmıştım. Ya bilmiyorum gelir mi? Yani kesinlikle hani şey yapmayın ama yaklaşık bir dolar gibi duruyordu dibi. Aselsan bir dolar. Şimdi e, belki yani saçma gelebilir ama şimdi ben de dedim ki bu bir dolar nasıl gelir? bir dolar nasıl gelir? Bir de tam düşündüm. Hisse zaten yukarı gidemiyor belli zaten. Defter değeri zaten e, hissenin şuradan da şimdi e, bakmıştım sekiz kırk e, F K oranı zaten yedi, gayet aslında ideal. F K oranı çok aşırı yüksek değil. Bazı F K oranları zaten fiyat kazanç oranı çok e, on üç ve on beş yirmi olanlar var yani. Onlar zaten aslında e, artık yani bir F K oranı e, on üç on dört aralığına falan geldi de aslında e, çoğu şeyciler, e, analizciler e, çok şişmiş olduğunu e, ifade eder. Hele F-, F K oranı mesela üç beş buldun zaten yapış derler yani genelde. Şimdi neyse ben şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bu Aselsan'ın şöyle bir resmen şöyle ikili dip yapma ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkili dip yapma sanki ihtimali bana var gibi geliyor. Dolar bazlı grafik baktım. Çünkü dolar bazlı grafikte bir buçuk dolar destek, e, maksimum inebilecek şey zaten bir dolar gözüküyor. Yani niye gelir mi? Bilmiyorum gelir mi? Ama gelirse on numara bir alım ee, şey fırsatı sunabilir. Yani burada şimdi ee, bazıları diyecek ki ya Aselsan gitmiyor. Ya her mal bir gün gider. Merak etmeyin. Yani bu ee, sonuçta yirmi liradan mal almayacaksınız. Ol diye bir dolara düştü. Ya niye almayasın ya? bir dolar. Ya Aselsan bir dolarsa yani çok, yani yabancı bir dolar saldırır zaten buna. Saldırır, saldırır. Yani merak etme, sen almadığın malı bu sefer yabancılar. Şimdi yabancı niye e, satıyor, niye alsın filan mevzusuna gider. Ya ucuz gördüğü zaman alır adam. Yatırım amaçlı yine alır. Zaten ufak tefek de olsa zaten temettüsü var. Buradan alır. Bu sefer de bir bakmışsın elli altmış lira olur ileride. Oradan bu sefer de sen aa dersin ki ya Aselsan yok yüz lira e, olacakmış. Piyasa böyle bir duyum aldım. E, alayım bari elli liradan altmış liradan da yüz lirayı bekleyeyim. E, oradan ya satarlarsa, eline kucağına verirlerse.
Yani demek istiyorum arkadaşlar, şu an hisse Aselsan yine takibinizde olsun. Çok fazla zaten bazı hisseler yukarı çıkarken bazı hisseler aşağı düşmesi şu oluyor. E, resmen hisseden hisseye bak farklı bir hisseye geçiş yapmış oluyorsunuz. Mesela şu an hava yolları şirketleri gidiyor. Şu an orta vade belki bir iki aylık daha bir süreçte e, yaz ortasına kadar yükselme potansiyeli var. Yani en azından e, o aldığın hissede iki ay üç ay yine beklenmeli. Pegasus olsun. Zaten Pegasus videosunu attım. Türk Hava Yolları zaten aynı şekilde. Türk Hava Yolları on altı on yedi aralığına kadar en azından şu an kısa vadede gitmeli. Yani bir iki ay içerisinde. Pegasus aynı şekilde. Onlar da yüz yirmi beş yüz otuz bandına gitmeli diye tahmin ediyorum. Yani e, onlar gittikten sonra her neyse, şimdi şu anda bizim e, konumuz Aselsan. Aselsan'ın e, günlük olarak bakacağım arkadaşlar. Günlük zaten aylık ortalamaların altında olduğunu görmüştük zaten. Şimdi şu an e, bakıyorum. Günlük ortalamaların, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi günlük ortalamaların altında. Daha yani yukarı kesmemiş, yani günlük ortalama altında olduğu üstünde olsa yukarı kesse şurada olduğu gibi hani yukarı ataklar falan yaparım diye düşünüyor, yapar diye tahmin ediyorum mesela. Yani e, günlük ortalama üzerine hani altmış olsa e, bakın günlük ortalama üzerine attıktan sonra en azından hisse biraz daha yukarı atakları gösteriyor. Şimdi haftalık ortalamaya bakayım. Şimdi haftalık ortalamanın altında, yani ne diyeyim? Şimdi ben e, aracı kurumlar buna al tavsiyesi yapmış da ben sat tavsiyesi demiyorum ama yani e, yine yukarıda on beş buçuk yine bir direnç var. Yani buradan yukarı çık diyelim, yukarıda izlemek lazım yani. İzlemek lazım. Şu an için ben pek fazla yani şeyim yok. Alasım yok yani. Yani alasım <laughs> gelmiyor. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz lütfen rica ediyorum. E, videolara beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani burada e, sonuçta herkes için bir yorum yapıyoruz. Yani tepeden değil dipten aldırmaya çalışıyoruz. Ya bugün bir dolar hani Aselsan için bir dolar hani gelir mi demeyin. Borsa bu, her şey olabiliyor arkadaşlar. Yani şu rakam gelir mi? Bu rakam gelmez mi? Ya ben şimdi bazen şöyle bir rakam yazıyorum. Ya o rakam gelmez. Öteki diyor ki bu rakam gelmez. Ya kardeşim burası borsa. Bura borsa. Burada her şey olur. Burada inanamayacağın rakamlara gider. İnanamayacağın rakamlara da iner. Yani iki, iki ters şey vardı yani. Hisse inanamayacağın rakamlara gider. İnanamayacağın rakamlara da iner. Yani bunu kesinlikle aklınızın bir kenara not tutun. Yani aa e, buradan o, çok, bir hisse ya bu, o, bu battı filan bitti ne oldu gibisinden hani, oldu ya mesela, oldu farz edelim ki ya ben, ben inecek demiyorum zaten arkadaşlar, inecek demiyorum. Şu an için hani herhangi bir alım e, şey durmuyor yani hissede. Şu an zaten destek seviyesi var zaten. Şu an mesela destek seviyesi kaç bunun? Bakın e, en, Şu an zaten on bir buçuk gibi bir destek var. Maksimum sekiz kırk gözüküyor bende. Bir dakika. Şunu bir daha şey yapayım. on bir altmış yedi. on bir altmış yedi. Şu an alt, aşağıda kısa vade on üç, on üç, on üç desteği var. Ondan sonra on bir altmış beş. Maksimum ineceği nokta sekiz otuz üç. Yani bir dolar. Maksimum inecek rakam bu. Yani diyor ki grafik bunun altına inmez. Ben de o, o yüzden diyorum ki yani bu hisse ikili deyip yapma ihtimali var. Yani bakın burada yani iki deyip hani şöyle gelecek. Bakın böyle böyle bir çanak çanak yapar. Sonra bir fırlar. Bir bakmasın hisse yetmiş, seksen, elli, Allah artık ne geldiyse. Yani e, bir bu Aselsan'ın bir, bak, biraz gözleyelim diyorum. E, şu an için almayalım bence. Yani aracı kurumlar al tavsiyesinde bulunmuş ama ben alım tavsiyesi şahsen görmüyorum onları. İzlemek lazım da şu an için diyorum. E, videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. E, videoyu beğendiyseniz de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. E, kanala abone olmayı da unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. E, hayırlı tekrar e, hayırlı bayramlar diliyorum. E, paranızı e, birinizi bin kat yapmanızı diliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.